Yeniden yıkayıp kullanmıyoruz dedik arkadaşlar. Bez maskeler hariç yıkanabilir maskeler var arkadaşlar. Onlar hariç ama cerrahi maskeler, yani bu beyaz maskeler, bu şekildeki maskeleri biz tekrar tekrar yıkayıp kullanmıyoruz. Bunu anne ve babalarınıza da söyleyin arkadaşlar, eğer böyle bir şey yapıyorlarsa. Peki sizin kullandığınız var mı arkadaşlar? Renkli maske kullanan arkadaşlarımız var mı? Bu şekilde mesela, bak buradaki çocuk mesela renkli bir maske kullanmış. Ağzını kapatmış, burnunu kapatmış, çenesini de kapatmış. Aslında çok güzel bir maske, doğru bir maske. Ama şunu öğrenmemiz gerekiyor. Bu maskenin sizin gözünüzü kapatmaması gerekiyor. Çünkü neden? Önünüzü göremeyebilirsiniz. Gözlerinizi kapatmayacak. Ve oradan hava girebilir. Tekrar gözünüzün oradan hava girebilir. Ve maskeniz bol olmayacak. Çünkü neden? Maskemiz bol olduğu zaman her yerden hava girecek. O havanın içinde de virüs olabilir. Bu yüzden maskemiz bol olmayacak. Tam yüzümüze uygun olacak. Tamam mı? Gözlerimizi kapatmayacak. Yani görmemizi engellemeyecek. Bu şekilde arkadaşlar. Maske kullanmaktan korkan var mı arkadaşlar? Varsa eğer renkli maske kullanabilirsiniz. Bu şekilde çizgi film karakterli, prensesli, örümcek adamlı falan bunlardan kullanabilirsiniz. Şuna dikkat etmeliyiz. Ailelerinize söyleyin, buna dikkat etsin ya da siz de çok dikkat edin. Eğer aldığınız maske boya yönünden, yani boyalı bir maske ise buna annenize söyleyin, deyin ki anneciğim babacığım bu maske benim için zararlı olabilir mi? Bunun boyası benim hasta olmama sebep olabilir mi? Çünkü maskemizin o renkli kısmındaki boyalar yine bizim solunum yollarımıza kaçarak bizim hasta olmamızı, farklı hastalıklara sebep olmasını, farklı hastalıklara yol açar arkadaşlar. Bu yüzden en güzeli şu renkli değil ama sade beyaz cerrahi maskemizdir. En güzeli budur ama siz eğer kullanmak istemiyorum, ben renkli maske istiyorum diyorsanız bunu da annenizin ve babanızın çok güzel bir şekilde seçmesi ve bunu onaylaması gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum size. Sorunuz varsa sorularınızı alayım arkadaşlar. Şimdi bir de son test göndereceğiz arkadaşlar size. Bu testleri de tamamlayıp bize göndereceksiniz ve bu şekilde sunumumuzu sonlandırıyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka söylemek istediğiniz bir şey varsa ekleyelim.
Zeynep, videoyu gösterecek misin?
Ha, videoyu göstereyim, tamam. Onu unuttum. Pardon.
Tamam. Bir de kızlar chat bölümüne bir bakabilir misiniz?
Evet, tamam. O zaman
Açılıyor. Yani ben denedim de şu an.
şu anda gözüküyor mu?
Tamam. Evet, gözüküyor video.
Ya ama ses gelmiyor. Ben duyamıyorum.
Ses gelmiyor mu?
Evet, videonun sesi yok.
Dur bir dakika.
Gelmiyor.
Şu anda
Hayır.
Elif merhaba.
Evet, geliyor.
Ben de açılmadı. Niye açılmadı ki? Baktım ama.
Ne açılmadı?
Ben
Video mu açılmadı?
Anket açılmadı sanırım.
yok yok, video açıldı da anket açılmadı.
Diğer kız, herkes bir deneyebilir mi?
Bir dakika bakayım, ben onu kapatayım da. Gönderdiğin şey link ne? Ha şu tamam, ön test son test.
Ön test ve son testi yolladım. Açıldı mı?
Açıldı şu anda.
Önce direkt. Tamam. Bir tek Fatma Zehra'da mı açılmıyor?
Ben de açılmadı kızlar. İkisi de açılmadı.
Aynen, bende de ikisi de açılmadı. Şey yazıyor bende.
Acaba telefondan girdiğiniz için mi acaba?
Aynen, ben telefondan giriyorum. Belki ondandır.
Ben de. Ben de ondan giriyorum.
Benimki bilgisayar ya, o yüzden.
Belki ondan olabilir.
O zaman nasıl yapacağız?
Şu an ben de buradan giremiyorum.
Şimdi
Ben de buradan giremiyorum.
telefondan girilmiyor o zaman.
Evet.
Her
Çocuklar
O zaman yapabilen çocuklar yapar yani.
öğrencimize
Ya da ben en
bence
ama bütün hepsi
basit
yapabilen çok fazla olmayacak. Çünkü hepsi telefondan giriyordur büyük ihtimalle.
bence de.
evet. Aynen. Ne
Şöyle yapalım.
Şey yapsak olmaz mı?
yapacağız?
Mesela derse videoya başlamadan önce, yani sunuma başlamadan önce biz hani programı açmadan önce atsak sınıf gruplarına. Daha sonra, değil mi?
Ben de öyle düşündüm.
Bence öyle daha mantıklı.
Mantıklı bence.
Evet. Bence de.
Çünkü buradan zor olabilir. Anında girip yapamayan olabilir. Ben bunu yarın derste hocaya da söyleyeyim.
Evet, tamam, aynen.
Aynen.
Yapabilirsek öyle yapalım. Hocalarına atalım. Hocalara eğitimden önce ve sonra atsın diye düşünüyorum. Ben derste söylerim hocaya bunu.
Evet.
Tamam.
Çünkü çoğu çocuk telefondan girmeye çalışıyordur. O da bizim şey değerlendirmemizi tam yapmamıza şey olmaz.
Aynen.
Tamam.
Şimdi kızlar şey soracağım size.
Evet, tamam, ben bunu söyleyeyim.
Eksik bir yer var mı ya da şurayı değiştirelim ya da şurayı daha çok geliştir dediğiniz bir yer var mı?
Ben çok beğendim.
Bak bende bir yer var. Hani ben Seher'le birlikte hazırladık ya slaytı.
Hı hı.
Orada o 3 saatlik bir kısım var. Aslında oradaki bilgi yanlış anlattın. Yani belki de biz yanlış yazdık. Anlayamadım oraya tam ama şimdi şöyle bir maske 3 kullanılır derken şunu kastettik biz.
Nasıl?
Maske 3 saat boyunca en fazla ağzında burnunda kalabilir. Yani 3 saatten sonra o maskeyi atmana gerek yok. Sadece 24 saatlik o maskeler.
He,
3 saatten sonra normal nefes almalısın. Maskeni çıkarıp normal solunum yapmalısın.
tamam.
Evet, ben orayı eklemeyi unutmuşum sanırım. 3 saat sonra normal solunum yapılacak yazacaktım ben oraya. Oraya eksik kalmış. Ben orayı tamamlayayım o zaman.
Tamam, onu ekleyelim.
Aynen. Oradaki bilgi öyle yani Zeynep.
Tamam.
Sen de ona göre söylersin. Yani çünkü 3 saatlik maske kullanımı yok yani. Hani direkt atın diye bir şey yok.
Ha, tamam. Tamam.
Ben
Burayı
Yani
şunu çok beğendim.
düzelteyim.
okunurken ben de
Ne?
Bağımlı kalmadın slayta ve kendin örnek vererek çok güzel
okurken yani
Ben zaten var ya ben şimdiye kadar hep doğaçlama çalıştım.
anlattın bence.
Yani hiç slide yani okuyayım da geçeyim demedim. Çünkü çocuklar çok küçük.
Bir de şunu diyeceğim, hani iki kere gösterdin ya maske takmayı.
Evet.
İlkini ilkeleri anlatırken gösterdin. İkincisinde eğer olursa çocuklar da katılırsa ki inşallah katılırlar.
Onu zaten beraber yapacağız.
Aynen. Aynen. İkincisinde hani slaytla hem slaytla birlikte giderek hem sen hem de çocuklarla birlikte olabilir diye düşündüm.
Onu zaten düşündüm ben.
Öyle.
Hani birisini çıkartayım hani birisiyle beraber yapalım. O da kamerasını açsın. Hani ben göstereyim.
Evet.
O da ardıma yapsın. Hani benden sonra yapsın. Bu şekilde yapalım dedik. Kaç dakika sürdü? Şey
Aynen, ben de onu soracaktım. Ne kadar sürdü?
ya bir 20 dakika kadar falan sürdü.
Galiba
Evet. Testleri falan beklememizi de sayarsak yine 25 dakika falan. Videomuz da var.
aynen videomuz da var. Videomuz 2 dakika.
Aynen.
Videomuz da var. Tamam.
Videoyu sakın o gün unutma.
Ay unuturum ben gerçekten.
Yok, biz hatırlatırız zaten sana o an.
Aslında
Aynen.
Tamam.
Şey de yaparız.
aslında videoyu başta mı izlesek? Yani sunuma başlamadan önce mi?
Videoyu başta izletirsek bu sefer beni dinlemezler.
Aynen.
Ya ben bile bir ara yani ben slayta hiç bakmadım, hep seni izledim Zeynep.
Doğru.
Öyle mi?
Evet, ben de Zeynep'i izledim aynen.
Gerçekten. Ben bile eğitildim şu an, yemin ederim.
Ay, teşekkür ederim.
Yani gayet iyiydim bence. Ben çok beğendim.
Ben yani şu an yine siz
Ben de çok beğendim Zeynep. Gayet iyiydi.
karşımda siz olduğunuz için yine böyle çok fazla şebeklik yapamıyorum. <laughs> İnşallah çocuklar olduğu zaman yine çok güzel şey.
Yo, yine de çok iyiydin. Yine de çok iyiydin.
Ay çok teşekkür ederim. Vallahi çok mutlu oldum.
<chuckles> Gerçekten. Haftaya zaten bir kere daha deneme yaparız. Hatta hafta içinde hoca da belki katılır bizimle. Katılmazsa da kaydımızı belki atarım hocaya.
<laughs> Tamam.
Bence çok iyiydin.
Olur. Tamam.
Başka bir şey söylemek isteyen var mı arkadaşlar?
<laughs> Bence de çok iyiydi.
İyiydi de.
Bence de çok iyiydi.
Ben sizin sesiniz çıkmayınca çok sıkıldınız falan sandım aslında.
Hayır. Ben chatten bir şeyler yazmamak için zor tuttum kendimi.
Yok, biz seni dinliyoruz.
Dikkatin dağılır diye yazmadım.
Ben chat'e hiç bakamıyorum şu anda.
İyiydi de
Beni duymuyorsunuz mu ya?
Evet, Merve bir şey diyor sanırım.
Duyuyorum.
Evet, Merve bir şey söylüyor.
Hayır, duyuyoruz.
Gayet iyi anlattın da şey dedin, ders dedin, eğitim desen daha doğru olur bence.
Tamam, orayı da düzelteyim.
Eğitim. Bir de arkadaşlar değil de çocuklar.
Arkadaşlar evet <laughs> onu çocuklar.
Evet. Ama o kadar da çok önemli bir şey değil yani. Çok küçük bir sorun şu an.
Tamam. Arkadaşlar düzelteceğiz.
Yine
Eğitimi düzelteceğiz. Bir de bu 3 saatlik maske süresini orada bir hata var. Onu düzelteceğiz. Başka bir şey yok galiba.
Evet.
Yok, bence gayet iyi.
de gayet.
Aynen.
Tamam, ben şeyi durdurayım mı kayıtı?
O 3 saatlik kısımda yani.
Dur dur.
Dur.
Başka diyecek bir şey olan var mı arkadaşlar?
Hayır, yok.
Kaydı bitirdikten sonra ben bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Tamam.
<chuckles>